Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık, ihtiyaç sahibi vatandaşların gereksinimlerinin tespit edilmesi için başlatılan Ulusal Hane Ziyaretleri kapsamında Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına yüz yetmiş bir virgül dokuz milyon T L kaynak aktardıklarını açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ulusal Hane ziyaretlerine ilişkin açıklamalarda bulunan Bakan Yanık, program kapsamında yirmi altı milyon haneye ayrı ayrı ziyaretler gerçekleştireceklerini söyledi. Bakan Yanık bunun yanı sıra ziyaretler kapsamında düzenli sosyal yardım programından yararlanan hanelerin de mevcut ve değişen ihtiyaçlarının tespit edildiğini söyledi. Bakan Yanık, ziyaretler kapsamında yeni yardım programlarının belirlenmesi ile desteklere ulaşmakta zorlanan hanelerde yer alan engelli, yaşlı ve çok çocuklu ailelerin tespit edilmesi üzerine çalışmaların yapıldığını vurgulayarak, ilk etapta ihtiyaç sahibi vatandaşların gereksinimlerinin tespit edilmesi için başlattığımız Ulusal Hane Ziyaretleri kapsamında Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarına yüz yetmiş bir virgül dokuz milyon T L kaynak aktardık, dedi. Bilgiler tek formda toplanacak. Ulusal Hane ziyaretlerinin bakanlığın önümüzdeki süreçte yapacağı çalışmalara ışık tutacağına dikkat çeken Bakan Yanık, hane ziyaretleri, bakanlığımızın çalışmalarının bel kemiğini oluşturuyor. Bilindiği üzere A S D E P personelimiz çalışmaları kapsamında vatandaşlarımızı ziyaret ederek ihtiyaçlarını tespit ediyor, eksikliklerini gideriyordu. Şimdi bu çalışmayı yirmi altı milyon hanemizi kapsayacak şekilde genişletiyoruz. Vatandaşlarımızın ne tür ihtiyacı olduğunu belirleyecek ve bu konulara yoğunlaşacağız. Bunun için on bine yakın Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı personelimiz, beş bin de A S D E P personelimiz kapı kapı dolaşarak, girilmedik hane bırakmayacak. Bilgiler tek bir formda birleştirecek ve böylece süreci sağlıklı bir şekilde yürüteceğiz, şeklinde konuştu. Bakanlık olarak temel hedeflerinin vatandaşa dokunmak, onlara temas etmek olduğunun altını çizen Bakan Yanık, refahını artırmış bir Türkiye için sosyal devlet ilkesiyle çalışmaya devam edeceklerini bildirdi. Arz odaklı sosyal hizmete geçildi. Ulusal hane ziyaretleri ile sosyal hizmetlerde ve sosyal yardımlarda bir dönemi geride bıraktıklarını ifade eden Bakan Yanık şunları söyledi. iki bin ikiden önce bir vatandaşımız hizmete ulaşmak, bir ihtiyacını karşılayabilmek için kamu kurumlarını kapı kapı gezmek zorunda kalıyordu.
A K Parti hükümetleriyle birlikte bu köhne sistemi geride bıraktık. Talep odaklı hizmet anlayışından arz odaklı sisteme geçtik. Artık biz vatandaşımızın ayağına gidiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.